Sekiz kollu kahraman. Okyanusun derinliklerinde minik bir ahtapot yaşarmış. Bu küçük ahtapot bazen kendi kendine düşünür ve biraz üzülürmüş. "Neden benim sekiz kolum var ki?" diye söylenirmiş. "Kıyafetlerimi giyip çıkarırken çok zorlanıyorum. Sohbet ederken ellerimi nereye koyacağımı bilemiyorum. Keşke sadece iki kolum olsaydı" diye iç geçirirmiş. Bir gün yüzeyde kocaman bir gemi buzdağına çarpmış. Çarpmanın etkisiyle dev bir buz parçası kopmuş ve hızla okyanus sularına gömülmeye başlamış. O sırada okyanusun altında okuldan çıkmış küçük pofuduk balıklar neşeyle yüzüyorlarmış. Ancak kopan buz parçası doğrudan onların üzerine doğru ilerliyormuş. Küçük ahtapot bu durumu fark etmiş. "Aman Allah'ım, onları hemen kurtarmam gerek" diye düşünmüş. Sekiz kolunu kullanarak hızla pofuduk balıkların yanına yüzmüş. Biri sağda, biri solda, biri yukarıda, diğeri de aşağıdaymış. Ama ahtapot sekiz kolunu birden kullanarak balıkların hepsini güvenli bir yere taşımayı başarmış. Küçük pofuduk balıklar korkuyla titriyor ama aynı zamanda minnettarlıkla gülümsüyormuş. "Teşekkür ederiz, bizi kurtardın" diye hep bir ağızdan bağırmışlar. Ahtapotsa derin bir nefes almış ve gülümsemiş. "Sekiz kolum olduğu için çok mutluyum" demiş. O andan sonra küçük ahtapot sekiz kolunun onu özel kıldığını anlamış. Artık kollarından hiç şikayet etmiyormuş. Ve o günden sonra okyanusun derinliklerinde yaşayan herkes sekiz kollu kahramanı konuşmuş. Küçük ahtapotsa hem çok mutlu hem de çok gururluymuş.